Uygun fiyata amiral gemisi deneyimi yaşayabileceğim bir telefon arayışın varsa Honor dört yüz Pro sizlerle. altı nokta yedi inç iki bin sekiz yüz çarpı bin iki yüz seksen piksel çözünürlük, yüz yirmi hertz, beş bin nit AMOLED harika bir ekrana sahiptir. Honor dört yüz Pro iki yüz megapiksel Ultra Night A I ana kameraya, on iki megapiksel ultra geniş açılı kamera, elli megapiksel telefoto kameraya ve elli megapiksel portre selfie kamerasına sahiptir. Gel gelelim bu telefonu güçlendiren işlemciye. Snapdragon sekiz Gen üç amiral gemisi bir çip kullanılmış. Bu işlemci ile çoklu ekran, oyun ve üretkenlik alanında kesintisiz işlem gücünü yakalayın. Honor dört yüz Pro altı bin miliamper silikon karbon bir bataryaya sahip. Ayrıca cihazımız beş yüz on iki gigabayt depolama, on iki gigabayt RAM'e de sahiptir. Bu telefon Honor A I ekosistemine sahip. Bu ekosistemle birlikte kullanıcı deneyiminizi geliştirmek için tasarlanmış çeşitli akıllı özelliklerle donatılmıştır. İster günlük görevler, eğlence, iletişim, fotoğraf düzenleme, güvenlik ya da profesyonel işleriniz için Honor A I her senaryoda en iyi şekilde yararlanmanızı sağlar. Böylesine güzel fiyat performans telefon hakkında sen neler düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım.